Demetrius al bakalım. <gasps>
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never.
Ya ben malım ya. Tamam, sağa tıkladın yanlışlıkla, anladık. Niye evet'e basıyorsun? Niye? Arkadaşlar selam, Stardew'un yeni bir bölümüyle karşınızdayım. on dokuzuncu günde kalmışız en son. Uzun bir zaman oldu. O yüzden hani nerede kalmıştık, ne yapıyorduk şu an pek hatırlayamıyorum ben de ama başlayınca hatırlarız. Fırtına çıkacakmış bu arada yarın. Güzel. Yağmur iyidir. Ron, anlaşılan kasaba halkının bir kısmıyla yakınlaşmaya başlamışsın. Evet, en son Haley ile sekiz kalp olmuştuk. O yüzden bu mesaj gelmiş. Birine onunla romantik anlamda ilgilendiğini göstermek istiyorsan şu güzel çiçek buketlerinden vermen gerek. Ben de buket satmaya başladım. Çok uygun bir fiyata. Bir gün aile kurmak istersen atman gereken ilk adım buket almak olacak. Yani Pierre, bilmiyorum şu anda Haley'e buket vermek istiyor muyum pek emin değilim. Bir de şuradan kuvars pişirelim. Ben şuraları bir sulayayım, o sırada bunlar olsun, sonra devam ederiz. Kuvarslarımız oldu. Şimdi onları toplayalım ve dört tane daha fıskiye yapalım. Artık şu şeyden bir kurtulalım ya. Sulama işinden. Şimdi gelelim şuraya. dört tane kaliteli fıskiye. Buraya koymak istemiyorum pek aslında. Buraya da istemiyorum. Ya da şunları kırayım. Buralara koyalım. Şunu da kıralım. Bunu da aynı şekilde şunları buraya koyalım. Elimizde kalanları da, şurada boşluk var mı? Var gibi duruyor sanki ama yok. Bunu buraya koyduk. Bir tane şuraya koyalım. Bir tane buraya, bir tane de buraya koyalım. Bari bu şekilde olsun. Tamamdır. Şimdi bu altın olan mısırları saklayacağız. beş tane götürmemiz lazım. Bir tane de normal mısır götüreceğiz. O yüzden bunu ayırıyorum. İneklerimize bir bakalım. İlk aldığımız inek büyümüş olsa gerek. Evet, burada görüyorsunuz. Ondan bir süt sağalım. Sağamadık. Heh, tamam. Şimdi bizim peynir makinemiz var mıydı yok muydu hatırlamıyorum. Bir bakacağım. Yoksa onu yapalım. Ne lazım peynir makinesi için? Taş, odun, kereste ve bakır mıydı? Tamam. İki tane yaptım. Ya bir de şu yüzey kristali var mı bizde hiç kalmadı değil mi? Onları toplamamız lazım ya tekrar. Şimdi şu makineleri de yerleştireyim sol tarafa. İlk peynirimizi üretelim. Bugün bir alet geliştirsek mi? Onu düşünüyorum. Mesela baltayı altın yapabiliriz. Aslında kazmayı istiyorum geliştirmeyi ama ya da geliştirelim ya kazmayı. Yarın da yağmur var biliyorum. Tam maden günü ama neyse ben aldım yanıma. Artık şey yaparız. Geliştiririz. Yağmurlu günde de full balık tutarız artık. Şimdi Demetrius'un doğum günüydü bir de. Ayın on dokuzu. Ona bir dondurma götüreceğim. Dondurma seviyordu diye hatırlıyorum. Bakacağız. Ha bir de gitmeden bir takım farklı hediyeler de alayım da yanıma. Etrafa dağıtırız. Birazcık ilişki kasmış olalım. Mesela Marnie ile falan da kasmamız lazım.
E, elmasımız var artık, bir tane götürebiliriz. Bir arkadaş demişti şu e, Penny'e hediye ver, yengene hediye ver falan diye. Tamam, verelim hediye. Karnabahar var mı? Var. Tamam, bir tane karnabahar aldım. Bunu da Maru'ya vereceğim. Babası çünkü hatırlıyorsunuz geçen demişti ki işte kızımdan uzak durup bilmem ne bik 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 yapmıştı. Başkan buradaymış, bir bakalım. Acaba bugün birinin doğum günü olabilir mi? Evet, olabilir. Evelyn teyze burada. George hakkında konuşuyor. Keşke dışarı çıksa falan diyor. Aslında bunlara da biraz hediye versek fena olmaz. Onlarla da ilişkimizi geliştirmiş oluruz hem. Ha bak George dışarıda işte. Çiftçiymişsin öyle mi? En azından namuslu bir meslek. Ya bu şey gibi hani mesela okuduğum bölümü sorarlar mesela bir çocuğa, derler ki işte ne okuyorsun? İşte şunu okuyorum. Aa olsun falan. Önce dondurma alacaktık biz ya. Dur onu halledelim, öyle gideriz. E, şeyin yanına, Maru'nun yanına. Hem babasına da hediye vermiş oluruz. Işınlanma totemi çıktı bu arada, bu da iyi. Gel bakalım Clint. Bu arada gördüm aşağıda olanları, evet. Alet geliştir. Çelik kazma veriyorum ya artık. Hadi bakalım. Bunlar yine burada. Sonra yok Haley'e neden çiçek vermiyorsun? Bugün üç saat imzamı çalıştım. İşte bu yüzden vermiyorum. Sanırım bu aptalcaydı sence. Bak bu, bu bir gelişme. Biraz farkındalık var çünkü. Ee, ikinci andaval kardeşimiz de bu bak. Ne istiyorsun? Şu anda yapacak daha önemli işlerim var. Ya hakikaten bir arkadaş şey yazıp duruyordu. Alex'e sapanla taş atar mısın diye. Atmadım bugüne kadar ama yani. Alın çocuklar, size dondurma getirdim, al. Bana mı? Vay canına, teşekkürler. Al bakalım sen de. Penny, sana zümrüt verecektik. Al sen de hediyeni. Teşekkür ederim, buna gerçekten bayılıyorum. Ah bu kız da ne konuşuyor ya. Annem eskiden otobüsü Patisko çölüne sürerdi. Ama otobüs birkaç yıl önce çalışmayı kesti. Başkan kasaba bütçesinde yeterli para olmadığını, olsaydı onaracağını söylemişti. Bu başkan var ya, az değil ya. Zaten siz de yorumlara yazmıştınız. Şeyde şu geçen bir tane video yapmıştık ya, değerlendirdik karakterleri o videoda. Yani para yok diyorsun, kendine altın heykel yaptırıyorsun falan. Ne kadar pis bir adamsın. Ben bir de bunu fena değile koydum galiba, değil mi? Ya gerçi ben olayları biraz şöyle değerlendiriyorum. Yani mesela bir kişi kötü davranıyor. Okey, tamam, kötü. Yani sadece böyle değil aslında. Kötüyse kötülüğünü ne kadar veriyor? Biraz böyle düşünmek lazım. Ya Robin'in bu kıyafet de çok saçma olmuş. Bu kıyafet modunu indirdik ama yani kaldırabilirim. Neden böyle giyiniyor mesela? Yıldız Çiğ Vadisi'nde dış dünyadan izole durumdayız. Bunun iyi ve kötü yanları var. Demetrius, senin de doğum günün. Al bakalım dondurma. Doğum günümü hatırlamışsın. Teşekkür ederim. Harikasın. İyi bir adamsın ama Maru arkadaki teleskopla gökyüzüne bakmana izin vermiş diye duydum.
Ben niye duymadım? Maru ile arkadaş olduysanız arkadaki teleskobu nasıl kullanacağını göstereceğine eminim. Çok heyecanlı. Abicim sen de bir konuş diyorsun, bir konuşma diyorsun. Bakayım Maru evde mi? Değil tabii ki. Bugün cuma, bu Abigail falan da şeydedir, e, salondadır. Bir onlara da uğrayalım. Zaten Robin ve Demetrius da oraya gidiyorlar. Pierre de oraya gidiyor sanırım. Agalar burada takılıyor. Hemen Abigail'a bir hediye verelim. Keşke bir kedim olsaydı. Bizde var bak kedi. Geçen söyledim. Gelip sev. Sebo sen ne yapıyorsun? Sem'in kazanmasına izin versem mi bir kere? Yok ya, vazgeçtim. Marnie de burada. Ona da hemen şu şeyi verelim. Bu arada Marnie ile biz iki kalp değil miyiz ya? Marnie bir kalp. Umarım iki olur şimdi. Heh, gelin anca takılın burada başkanla. Hala da bir kalp, yazık. Ron, şaşırmış gibisin. Sanırım bu sıcak yaz havası hepimizi biraz mayıştırıyor. Vallahi evet, bugün benim de çok mayışık bir günüm. Zaten belki sesimden anlıyorsunuzdur. Ha bir de Elliot'u kötü sıralamasına koymuşum geçen videoda. Ona da çok tepki geldi. Ya ama şöyle değerlendirdim. Elliot'u sevmiyorum değil. Birazcık tek düze. Yani tamam, kendimi hatta benzetecek olsam bir karaktere bu Elliot olurdu bu oyundan. Çünkü bana en yakın kişi o burada. Ama çok tek düze ya adam. Yani ne bileyim hep, hep aynı yani. Birazcık bir tık farklılık bekliyor insan. E, o farklılığı bulamıyorum ben kendisinde. O yüzden o sıralamaya koydum. Yoksa kötü bulduğum için değil aslında o kadar. E, vay canına Ron, olağanüstü. Seninle de dört kalp olduk. Evrenimizin büyüklüğünü kavramak gerçekten çok güç. Şu ilk peynirimizi bir toplayalım. Mayonezlerimizi de aldık. Bunları bir satmaya götürelim. Bunu da Emily'ye verebilirdim. Vermedim. Şimdi bunu sat, bunu, bunu, bunu sat. Bunları da satabiliriz. Bunu Vincent'e veririm bir ara diye tutuyorum elimde. Birazcık ağaç keseceğim e, ve yapı inşa ettirebiliriz ama paramız oldukça az şu anda yine. iki yüz altmış beş odun topladım. Evde de zaten bir iki yüz... Aa, evde daha az varmış. Neyse. Toplamda dört yüz üç tane var. Güzel. Şu karışık tohumu da bir ekelim. Ardından yatalım. Var mı şurada boşluk? Yok. Şuraya ekelim. Bir de şunu bir sulayalım. Tamam. Direkt gidip yatıyorum. Yarın yağmur yağacak ama bizim kazmamız yok. O yüzden, e, muhtemelen yarın bol bol balık tutacağım. Oraları da hızlandırabilirim. Seviye yedi toplayıcılık, balta uzmanlığı, ağaç gübresi, kış tohumları ve ışınlanma totemi güzel. Bakalım paramıza da bin sekiz yüz iyi, fena değil. Devam ediyoruz. Hava yağmurlu bugün. Kazmamızı da şeye verdik, Clint'e verdik. O yüzden onu da bugün kullanamayacağız. Ruhlar bugün bir nebze kaygılı. Başında bir şey mi dedi? Uzun bir şey demişti sanki, onu kaçırdım. Ee, yarın hava güneşli olacak. Tamam, bugün sulama yapmamıza gerek yok. Sadece şunları toplayacağım. Ardından direkt balık tutmaya gidiyorum.
Çalışmamla ilgilendiğin için teşekkür etmek istedim. İşte sevdiğin yemeğin tarifi. Demetrius bize mantar kızartma tarifi göndermiş. Güzel. Ron, toprağın bazikliği ile ekinlerdeki şeker seviyesi arasındaki ilinti konusunda veri topluyorum. Uzun lafın kısası senin çiftliğinden çıkma taze bir kavuna ihtiyacım var. Bir tane getirebilirsen çok mutlu olurum. Tamam, bir bakalım. Kavun ayırmış mıydık? E, tabii ki ayırmışız. Bunu alalım. Demetrius'a götüreceğiz. Şunları bir satayım. Ondan sonra hayvanlarla ilgilenip direkt dağ gölüne geçiyorum. Bir de şey, şu mısırı falan aldım. Aşağıda olmuş mısırlarımız. Bunları da tamamladım. Bir tane altın çıktı. Dört tane de chest'te vardı zaten bizim. Böylelikle onu da götürebileceğiz şimdi. Kaliteli ekinler yığınına ekleyeceğiz. Bakalım Demetrius. Aa, kavunu geri koydum ya. Uf. Yok, alacağım, alacağım. Bunu aradan çıkarmak istiyorum. Elimdekileri chest'e koyayım derken kavun da kalmış orada. Neyse, şunu alıp geliyorum. Bu arada şu şeyi de değiştirelim. Ee, çiftlik yapısı inşa et dedik. Ahırın bir yerini değiştirelim. En son yanlış hatırlamıyorsam buradaki ağaçları kesmiştik çünkü. Bak görüyor musun? Şu sol altta minicik tek kareye dokunuyor. Neyse. Böyle koyalım. Hatta daha simetrik oldu. Demetrius al bakalım. <gasps>
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never.
Ya ben malım ya. Tamam, sağa tıkladın yanlışlıkla, anladık. Niye evet'e basıyorsun? Niye? Hediye verirken vereyim mi diye sormuyor ki. Niye basıyorsun evet'e okumadan? Ya gerçekten bir erken saatte gidip balık tutalım dedik. Hale bak. Al şunu artık lütfen. Elimden şunu alın ya. Heh, mükemmel, aynen. Tam da araştırmam için ihtiyacım olan şey. Yememek için kendimi zor tutuyorum. Aynen, ben tutamadım az önce.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine.
Ee, ısınmak istersen oturabilirsin. Yok ya, yok. İstemiyorum hiçbir şey. Ben şuradan bir gideyim artık.
Evet, bayağı balık yakaladık. Şöyle göstereyim. üç tane mersin balığımız var. Altın, bir tane de gümüş yıldızlı var. Onun dışında işte yine sazan balığı falan, bunlar pek değerli değil. beş tane yayın balığı, e, kefal falan filan bir şeyler yakaladık. Şimdi şu halk evine uğrayıp mısırları falan koyayım. Ne kaldı? Bunlar mutlaka çıkar şeyden. Zaten peynirimiz artık var. Onu da getirip koyabiliriz. Şuradaki mısırları koyduk. Burayı da tamamlamış olduk böylelikle. Ne geldi? Kavanoz. Güzel. Başka ne verecektik? Normal mısır verecektik bir tane. Bir de normal mısırımızı verdik. Bunları da önümüzdeki mevsimde toplayıp götüreceğiz buraya. Halletmiş olacağız. Şimdi bir salona uğrayayım. Bugün menüde ne var bir bakalım. Baharatlı yılan balığı. Güzel. Şans veriyor. Bundan bir tane alayım. Hatta ikisini de alalım. Hediye şeyleri yenilendi mi? Yenilenmemiş daha. O zaman sadece bir sohbet edelim. Belki de bugün ilginç bir şey pişirmeliyim. Şöyle acılısından. Pişir bakalım. Bir gün beni de davet et. Birlikte yiyelim. Pam sallamıyor bizi. Bir arkadaşımız da Harvey ile ilgili şey demiş. Harvey eşim olmasına rağmen bayıldığımda benden para alıyor falan. Şey olmasa, orada ücret talep etmese, kendi tedavi etse bizi falan. Olabilirdi. Gerçi yine devletin imkanları sayılır. Yani sağlık ocağını kullanıyorsun falan ya, o yüzden. Başına bir iş geliyor. Eşin geliyor senden para istiyor. Sen hanım dün bayılmışsın da şu senin masrafı bir öde bakayım. Şimdi bunu satıyoruz. Bunu da satıyoruz. Bu üç taneyi sat. Bunu sat. Tamam. Bunları hep sattık. Şu dursun, bunu satalım. Ee, başka satacağımız bir şey yok. Bu yumurtayı da sat. Tamam. Bu balığımızı şöyle ayırıyorum. Şimdi yine birkaç ağaç kesip günü noktalayayım. Ama yiyecek bir şey de yok. Bari şu baharat meyvesini yiyelim. Pek bir şey vermiyor ama iki ağaç keseriz herhalde. Bir de akıtaç yapmam lazım. Ona bakayım. Bizim bakırımız hiç kalmamış ya. Ee, bakayım başka ne pişirebiliriz. Şuradan bir altın. Geri kalanını da demir alalım. Bakır toplamamız lazım. Yüzey kristali toplamamız lazım. Bunları tükettik ve yerine yenisi gelmiyor. Şunu götüreyim takayım da. Ee, çama takmayacağım. Çamda var bir tane. Bize meşe reçinesi lazım olacak. O yüzden bunu da meşeye takıyorum. Şununla da e, lazımsa bağışlayalım. Değilse de ki lazım sanırım. Aynen öyle. Şimdi gidelim bir yatalım. Mırnav çık şuradan çocuğum. Heh, bugün ne kadar kazandık bakalım balıktan. Güzel, üç bin. Artık yazın da son günlerine geldik. E, şuradan paramızı da alalım. dokuz bin dokuz yüzümüz var. Peki. Soslar Kraliçesi'nde bir tarif varmış. Dilim maki. Mesela bunu yaptırmamız lazım. Biz şimdi yavaştan mutfak ekletmeye başlayalım. Bugün ruhların da keyfi yerindeymiş. Yarın da yağmur yağacakmış. Güzel. Biberlerimiz olmuş. Hemen şunları topluyorum.
Şu samanlarımızı da alalım. Bunları götüreceğiz. Şimdi bugün ne var? Bugün birinin doğum günü var mı bilmiyorum. Ona bir bakmamız lazım. E, mutfak için ne kadar para lazımdı? on bin mi lazımdı? on bin lazımsa şunları Pierre'e götüreyim de mutfak ekletelim. Sonra da madene gideriz. Tamam, ben şu sulanmayanları bir sulayayım. Ardından devam edelim. Tamamdır, sulama işi bitti. Bugün çok daha hızlı bitirdik bunu çünkü fıskiyelerimiz sağ olsun ki şu an oldukça düzensiz yerleştirdim hepsini. Bunları daha da düzenleyeceğiz. Diğer mevsim geldikten sonra. Şimdi şunları bir yerine koyalım ve demir pişirelim, boş durmasın. Şimdi dün yağmur yağdığı için hayvanlarımız dışarı çıkmadı. Bu yüzden içeri koyduğumuz yiyecekleri tükettiler. O yüzden onları yenileyelim. Çünkü yarın da yağmur yağacak. Mırnav'ı da biz sevelim. Bu arada mırna gibi çıkıyor söyleyince. Mırnav. V var sonunda. Mırna değil, mırnav. Çünkü bazı yorumlar gördüm böyle mırna diye söylemiş arkadaşlarımız. Mırnav olacak ama ben eksik söylüyor olabilirim bazen ya da duyulmuyordur. Buraları da bir açalım şöyle. Altın külçesi gerekiyordu değil mi bir de şeye? Ee, halk evine. Evet gerekiyor. Onu da aldık. Şimdi hediye olarak yine ben kuvars alayım yanıma iki tane. Gök zümrütü alayım bir tane. Bunu Emily'ye veririz. Başka da düşünüyorum alabileceğimiz. Bunu şunu satalım. Bu üstümdeki odunları bırakmayayım çünkü evi geliştiririz belki. Kaç tane istiyor hatırlamıyorum ama mesela beş yüz falan istiyorsa onu hallederiz. Hatta gider ayak şuradan bir tane ağacı keselim. Zaten yaklaşık yirmi odun çıkıyor. Oldukça iyi. Şimdi Pierre'e şu biberleri satayım. Şu parayı bir tamamlayalım. Bugün doğum günü de yok. Güzel. Görev var mı? İşlenmiş kuvars ar-, e, aranıyormuş. Üzerimizde normal kuvars var ama işlenmişi yok. Neyse dur ben şu görevi alayım. Çünkü işleyeceğiz. Onu satarız sonra. E, pardon. Onu Elliot'a veririz sonra. Bakayım. E, biberler. Bunların hepsini sattım. Şimdi direkt halk evine gidiyorum. Halk evinden çıkıp hızlıca Clint'e gitmem lazım. Saat dört olmadan kazmamızı alalım. Şimdi mahzene gideceğiz. Pardon, şeye, kazan dairesine gideceğiz. Burası tamamlanıyor mu ya sonra? Bir şey kaldı mı burada? Evet kalmış. Ne kalmış? Kızıl kuvars. Tamam, bir tanesi burada. Haşhaş. Biz haşhaşları ne yaptık? Topladık mı? Yoksa yeni mi ektik? <gasps> Aa, bu ne oldu ya? Bunlar sattık mı bunları acaba? Hiç de hatırlamıyorum. Hah, şunu vereceğiz. Tamam, üç tane elma kaldı sadece. Şu an çok aklım kaldı haşhaşlarda. Neyse, serayı açınca yetiştiririz en kötü. Penny ile bir konuşalım. E, şey, çiftlik evini dekore etmeyi seviyor musun? Tabii ki. Dekore edecek bir evin olması çok güzel olmalı. Ya kıyamam size. Ben ev yaptırırım, merak etme. Sizin de güzel bir eviniz olur. Şimdi doğruca Clint'e gidelim. Clint'e herkes bu arada iki puan falan vermiş böyle yorumlarda, önceki videonun yorumlarında. Anlayabiliyorum yani ben de pek bayılmam aslında Clint'e. Orada iyi sıralamasına koydum ama böyle eğlenceli anlar aklıma geldi. O yüzden koydum. Yani çok da bir olayı yok. Şimdi yapsam belki fena değil, kötüye falan koyarım.
Güzel, kazmamızı da aldık. Yemin ediyorum bıktım sizden. Bilirsin Emily o kadar da garip değil. Sanırım eskiden sandığımdan daha çok ortak noktamız var. Hmm, akıllandın yani. Bu dediklerimi ona söyleme. Hmm, tamam. Ne haber mal? Dün bu yeni ayakkabıları aldım çünkü eskilerin üstünde kahverengi bir leke vardı. Eskileri çöpe attım. Onları bağışlayabilirdim ama bilirsin garip garip tiplerin benim ayakkabılarımı giymesi düşüncesi hoşuma gitmiyor. Ya yani bu kadar daha uyuz bir karakter olamaz ya. Ne? Geri zekalı. Yani acayip salak bir çocuk yani. Böyle bir şey olamaz. Biri de şey yazmış. Alex'tan bir drill boy yazmış. <laughs> Çok çok iyi bir yorum. Katılıyorum. Heh, ara sahnemiz var şimdi. Aferin oğlum, aferin Dusty. Buralarda beni anlayan tek kişi sen olabilirsin. Bizim yaşadığımız şeyleri başkaları yaşamadı. Yine bir yerlerden fırladık. Ron, benim konuşmamı mı dinledin sen? He, dinledim. Pek sayılmaz, niye ki? Ah, Dusty ile konuşuyordum. Çok ortak noktamız var aslında. Şimdi bir şey derdim ama hayvana ayıp olmasın. Genelde bunun hakkında konuşmak istemem ama bir süredir arkadaşız. Hı hı. Ve sana güvenebileceğimi düşünüyorum. Tamam hadi söyle söyle tamam. Hiç neden büyük annem ve büyük babamla yaşadığımı merak ettin mi? Ya işte şu sahneden sonra da bu çocuğa da üzülüyorum ya. Böyle söylediğim şeyler hakkında pişmanlık yaşıyorum. Babam iyi bir adam değildi. O benim ve annem için her şeyi mahvetti. Pek ortalıkta görünmezdi. Etraftaykense tüm gece içip bana ne kadar değersiz olduğumu, hiçbir halta yaramadığımı söylerdi. Sanırım ben küçük olduğum için güceniyordu. O gençliğini çöpe atıp hayatta hiçbir yere gelememiş birisi sonuçta. En azından benim görüşüm bu yönde. Kim bilir aklında neler vardı. Bir gün gitti. Kısa süre sonra da annem hastalanıp öldü. Büyük annemlere taşınmaktan başka çarem kalmamıştı. Artık aramızdaki buzları bir tık daha eritsek olur gibi. Biliyor musun, bunlar hakkında konuşmaya gerek yok. Bana acınmasını istemiyorum. Geçmişimle ilgili önemli olan tek şey beni güçlendirmiş olması. Güçlü olmak zorundayım. Şimdi biftek kapmak için Dusty neler yapabilir göstereyim. Sese bak sese. Devam edelim bakalım. Şunları bir karıştırdık. Maru oturuyormuş. Maru önden bakınca böyle erkek gibi durmuyor mu? Bahse varım çok ilginç ekinler yetiştiriyorsundur. Babam yılın bu zamanı vadide bir sürü egzotik bitkinin yetiştiğini söylemişti. Evet, bir gün ziyaret edip bakabilirsin neler yetiştirdiğime. Emily al bakalım. Bu hediye olağanüstü, çok çok teşekkürler. Ne demek? Yılın bu zamanlarında canım arkadaşlarım bölgeyi ziyaret eder. Papağanları kastediyorum. Evet, evinde de var bir tane. İsmini Boncuk koydum onun da. Biz ne yapacaktık ya? Heh, madene gidecektik. Bugün bizim ev işi yatacak gibi, bir bakayım. Yerinde mi Robin? Yerinde. Ee, evi geliştir. on bin altın, dört yüz elli parça odun. Ve saat beş oldu, gidiyor ablam. Bizde kaç odun var? dört yüz yirmi. Kıl payı kaçırdık. Neyse artık yarın şey yapacağız. Ama gelmişken şu ağaçları bir keseyim. Ya çalışma saatleri ne kadar iyi değil mi? Baksana. dokuz on gibi açıyorlar. Ondan sonra işte beşte falan kapatıyor. Öyle gidiyor. Clint mesela. Clint dörtte kapatıyor. Utanmadan. Ve seksen beşten devam edelim.
Şimdi hızlıca ürünlerimizi satalım. Aa, bunları suladık mı bugün bu arada? Tamam, sulamışız. Bir an sulamadık zannettim de korktum. Şunları da bırak. Aa, bir de bu çıkmış. kırk elli beş. Bu kaç vuruyor? otuz kırk beş. Hmm. on kritik vuruşu var bunun. İkisini de bir deneriz, kullanırız. Yani şu daha iyi gibi. Ama biraz yavaş. Neyse, bakacağız. Evimize girelim ve uyuyalım. Seviye altı madencilik oldu bu arada, o da iyi. Bugün pek bir şey kazanamadık ne yazık ki. bin yedi yüz altınla kapatıyoruz günü. on bir bin ya da on iki binimiz var toplam şu anda. Ve yirmi ikinci güne geldik. Artık sadece altı gün kaldı. Önümüzdeki bölüm ya da bir sonraki bölüm sonbahara geçmiş olacağız. Bir dışarı bakalım. Yeni bir mesajımız yok. Bugün doğum günü var mı bilmiyorum. Bölümü burada noktalayayım. Ee, artık önümüzdeki günlerde madeni bitirmeyi planlıyorum. Oradan da yavaş yavaş çöle geçeriz. Zaten halk evini de, e, aşamalı şekilde tamamlıyoruz. Beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.